yirmi dördüncü Bölüm. Osman bin Hüveyris Şam'da yerleşmişti. O da Hristiyanlığı kabul etti. Ayrıca Şam valisine Mekkelileri şikayet ederek üzerlerine bir orduyla gidildiği takdirde oraların kolayca fethedileceğini anlattı. Vali, emri altında bulunan ikinci derecedeki bir valiye mektup yazarak Osman bin Hüveyris'in eline verdi. Mektupta bir orduyla Mekke üzerine yürümesini ve oraları ele geçirmesini emrediyordu. Vali İbni Cefne bu emri yerine getirmek üzere hazırlıklara başladı. Bu sırada onun maksadını anlayan bir bedevi grubu İbni Cefne'yi ziyaret için izin istediler. İbni Cefne huzuruna aldığı perişan kılıklı insanlara sordu. İstediğiniz nedir? Ey Melik! Harem halkı üzerine asker çekeceğinizi duyduk. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Bu konuda aldığım emri yerine getireceğim. Ey Melik! Biz sizi severiz. O taraflara hakim olduğun takdirde bizim zarara uğramamız da söz konusu değildir. Ancak orada Kabe denilen bir beyt vardır ki Peygamber İbrahim zamanından kalmadır. Allah hiç kimsenin bu beyte karşı çıkmasına, ona saldırmasına razı olamaz. Nitekim Yemen taraflarından gelen büyük bir ordu Mekke önlerindeyken mahvedilmiştir. Sakın böyle bir işe girişmiş olmayasın dediler. Daha sonra fil hadisesini tafsilatıyla anlattılar. Bunları sizin iyiliğinizi düşünerek söylüyoruz ey Melik. Başınıza gelecek olan bir bela bizi sevindirmez dediler. İbn Cefne onları savdıktan sonra yaptığı bir araştırma sonucu Ebrehe'nin ordusunun feci şekilde mahvedildiğini öğrendiği zaman derhal hazırlıklarına son verdi. Osman bin Hüveyris'i yanına çağırdı. Harem sahasını fethedebilmesi için kendisine böyle bir imkan hazırladığından dolayı teşekkür etti. İleride yapacağı ihsanların bir başlangıcı olmak üzere güzelinden bir takım elbise giydirdi. Osman elbiseyi giydiği günün akşamı vücudunda yanmalar, kaşınmalar hissetti. Kaşıdığı zaman yaraları açıldı. Gitgide bir halsizliğin çöktüğünü de hissediyordu. Daha sonra birden sakın diye düşündü. Ama iş işten geçmişti. Elbisesinin zehire bulanmış olduğundan hiç şüphesi kalmamıştı. Derhal çıkardı. Fakat artık duruşu ve dönüşü olmayan bir yola girmiş bulunuyordu. Adım adım ölüme yaklaşıyordu.
Birkaç saat sonra İbn Cefne'nin yanına girenler ona Osman bin Hüveyris'in kıvrana kıvrana can verdiğini bildirdiler. "Bize kazdığı kuyu kendine mezar oldu," dedi. Abdullah bin Cahş yaptığı gezi ve araştırma sonunda Hristiyanlığı kabul etti. Bu din onun kalbine huzur ve sükun verdi. Abdullah aradığını bulduğundan emindi. Tekrar Mekke'ye döndü ve orada sessiz, sakin bir hayat yaşamaya başladı. Zeyd, arkadaşlarından ayrıldıktan sonra maksadını önce karısı Safiye'ye açtı. Hadrami'nin kızı Safiye bunu hiç hoş karşılamamıştı. Kocasını seviyordu. Temiz ahlaklı, dürüst, sevimli bir insandı. Hoş bir geçimleri vardı. Uzun zaman ondan ayrı kalmaya hiç de hevesli değildi. "Gitme Zeyd, burada yanımda kal. Sensiz duramam," dedi. Ancak Zeyd duracaklardan değildi. Aklına bir daha çıkmamak üzere yerleştirdiği bu mesele öyle bir gelip bir giden kolayca terk edilebilecek cinsten bir düşünce değildi. İş uzadı, Zeyd gitme fikrini bir an olsun hatırından çıkarmadı. Safiye göndermemekte diretti. Safiye'nin öne sürdüğü her fikri dinliyor, daha sonra. "Ama ben mutlaka hak dini bulmalıyım. Bu konuda yapmayacağım hiçbir fedakarlık yok," diyordu. "Peki ben sensiz ne yaparım?" Zeyd oğlunu gösterdi. "İşte Said. Yavrumu bağrına basar. Onunla kendini avutursun." İleride cennet müjdesini hayattayken alacak olan bu küçücük yavru, Aşere-i Mübeşşere'den birisi olan Said bin Zeyd Hazretleriydi. Ama bu tavsiye Safiye için yeterli değildi. Demesi kolay bunu. Ama bir kadın için kocasının yeri başka, oğlunun yeri daha başka. Münakaşa böyle sürüp gidiyor, Zeyd hanımını bir türlü razı edemiyordu. Sonunda o razı olmasa da yola çıkmaya karar verdi. Safiye de bu işi zorla da olsa engellemeye kararlıydı. Nihayet durumu Zeyd'in amcası olan Hattab'a anlattı. Hattab Zeyd'i buldu. Ona nasihat ve tehdit karışımı sözler söyledi. Hak din hikayesini burada kesmesini ihtar etti.
Hattab, Zeyd'in hem amcası hem ağabeyiydi. Zeyd'in dedesi Nüfeyl öldüğü zaman geride bir karısı ve iki oğlu kalmıştı. Biri eski karısından olan Amr, diğeri de daha sonra dul kalan karısından olan Hattab. Dışarıda Nüfeyl'in cenazesi yıkanıyor, etrafta toplanan kadınlar yakalarını yırtarak, dövünerek ağlıyorlardı. Arap adetlerine göre onun iyiliklerini dile getiren mersiyeler okunuyordu. Bu arada Nüfeyl'in oğlu Amr yavaşça odaya girdi. Sağa sola bakınır gibi yaptı. Kimsenin kendisiyle meşgul olmadığını gördüğü bir anda koynundan çıkardığı örtüyü üvey annesinin başına geçiriverdi. Kadın birden sıçradı ama artık olan olmuş, başına örtü örtülmüştü. Bundan böyle Amr, üvey annesinin tek sahibi olma hakkını elde etmiş bulunuyordu. İsterse onunla kendi evlenir, isterse başkasına satardı. Çirkin fakat yaygın bir adetti bu. Kocası ölen bir kadın, onun cenazesi yıkanırken derdine mi yansın, yoksa kocasının yakın akrabasından birinin başına örtü vereceği örtüden korunmak yollarını mı düşünsün? Ya bütün derdini unutarak bunu düşünecek ve avlanmaktan kurtulacak yahut başa gelene razı olacaktı. Üçüncü bir yol yoktu. Cenaze evden çıktıktan sonra av müddeti sona eriyordu. Amr, üvey annesine başına örtmeye muvaffak olduğu örtüyle sahip olduktan sonra onu kimselere kaptırma niyetinde olmadığını açıkça ifade etti. Kendisine göre münasip bir zamanla onunla evlendi. Şurası muhakkak ki böyle bir avlanışla üvey oğluna, kocasının kardeşine veya benzer bir kişiye düşen ve bir daha yakasını kurtaramayanların ilki bu kadın değildi. Bu evlilikten Zeyd adında bir oğul dünyaya geldi. Zeyd büyüdükçe kavminin yaptığı saçmalıklara karşı içinde bir tiksinti duydu. Taşlara, ağaçlara tanrı diye tapınmanın manasızlığını anladı. Doğru olmadığını açıkça söylemekten çekinmedi. Fakat bu yolda karşısına ilk çıkan hem amcası hem de ana bir kardeşi ve ağabeyi olan Hattab oldu. Zeyd, Hattab'ın pek çok dayağını yedi. Bundan sonra Safiye, Zeyd'de yol hazırlığı gördükçe Hattab'a haber uçuruyor, mesele orada kapatılıyordu. Ama gün geldi, o da fayda vermedi. Sabahleyin bir işini takip için çıkar gibi ayrılan Zeyd, akşam üzeri eve dönmedi. Safiye, oğlu Said'le birlikte onun ardından gözyaşı döktü.
Zeyd, harem sahasını terk ettikten sonra günlerce yol aldı. Rastladığı yerde din bilgini kimselerin varlığını araştırıyor, gönlünde yanıp tutuşan o derdin devasına merhem soruyordu. Nihayet bir Hristiyan papazı sorusunu şöyle cevaplandırdı. Sana İsa aleyhisselamın dinine girmeyi tavsiye ederim. İsa dini beni tatmin etmiyor. Neden? Çünkü Hazreti İsa bir Allah'a iman etmeyi emrediyordu. Siz bu sayıyı üçe çıkardınız. Allah birden fazla olacaksa üç olması şart değil. Benim memleketimdekiler üç yüzden fazla ilahın bulunduğunu söylüyorlardı. Nereden biliyorsun İsa'nın bir tek Allah'a inanmayı emrettiğini? Çünkü Allah bir tanedir. Kendisine eş koşmayı emredecek kişiyi de peygamber olarak göndermez. Geriye siz kalıyorsunuz. Yani üç ilah vardır diyen peygamber İsa değil, sizsiniz. Bir iki saniye durdu. Kendini dikkatle, hayretle dinleyen papazın gözlerinin içine baktı. Bense sadece bir tane Allah'a inanmayı emreden dini arıyorum. O halde sana sarıldığın takdirde hidayet bulacağın bir dini haber vereyim. Hangi dindir o? İbrahim aleyhisselamın dinidir. İşte bana onu anlatıver. Anlatamam. Neden? Çünkü o dini gerçek manasıyla bilmiyorum. Bilen bir kişinin varlığına da inanmıyorum. Zeyd oradan gözleri yaşlı çıktı ve yola koyuldu. Allah'ım, sen şahit ol ki ben İbrahim peygamberin dini üzereyim. Bu din üzere yaşamayı, bu din üzere ölmeyi arzu ediyorum diyerek ilerliyordu. Daha sonra ağır ağır giden devesinin üzerinde İbrahim peygamberin tanıttığı ve anlattığı Allah'a secde etmek üzere başını bineğin koynuna kadar indirdi. Allah'ım, Allah'ım, sana nasıl ibadet edeceğimi bilmiyorum diyordu. Şam taraflarında görüştüğü bir rahibe hayat hikayesini anlattığı zaman rahip, "Ey Mekkeli! Anladığıma göre sen İbrahim peygamberin dinini aramaktasın. Aradığın dini bilen veya o dine bağlı olan bir kişinin varlığını zannetmiyorum. O Yahudi değildi, Hristiyan değildi. Tertemiz bir inançla Allah'a yönelmeyi emreden bir peygamberdi. Yahudilik de Hristiyanlık da Peygamber İbrahim aleyhisselamdan sonra gelmiş olan dinlerdir.
İbrahim peygamber namaz kılar, secde eder ve ibadetlerinde senin yurdunda bulunan beyte yönelirdi. Zaten o beyti de kendi Allah'ın emriyle yapmıştı. Sen şimdi dön, kendi yurduna git. Çünkü Allah senin kavminden, senin yurdundan bir adama vazife verecektir ki, o peygamber İbrahim aleyhisselam tarafından getirilen tertemiz Hanif dinini insanlara öğretecektir. O, Allah'ın en sevgili kuludur. Zeyd, bundan sonra daha fazla bir şey öğrenemeyeceğine inanarak döndü. Görüştüğü din adamlarının verdiği en son bilgi, aradığını yine kendi yurdunda bulabileceğini gösteriyordu. Yurduna geldi. İnsanlar yine putlara tapıyor. Yine onlara kurbanlar takdim ediyorlardı. Tanıyanlar ona, "Ne yaptın, ne oldu?" diye sordular. Varaka Hristiyanlığı kabul etti. Ama o din bana pek uygun gelmedi. Ben de Peygamber İbrahim'in getirdiği dine inandım, dedi. O neye inanıyordu? Neye inandığını bilmiyorum ama o neye inandıysa beni de öyle inanmış gibi kabul etmesini Allah'tan diliyorum. Bir gün Zeyd'in şu sözleri mırıldanırken görenler oldu. Rabbim, gerçek manasıyla senin emrine hazırım. Sana kul olarak, sana köle olarak buyruğunu yerine getirmek isterim. Hayır isteyen bir kulunum, mütekebbir değilim. Kızgın kumların üzerinde yürüyen öğle uykusu çeker gibi midir? Allah'ım, yüzüm sadece senin için secde eder. Bana nasıl muamele edersen et, ben yine sana yönelirim. Zeyd bu beyitleri okuduktan sonra yere kapandı ve secde etti. Şefkat ve merhamet sahibi bir kişiydi Zeyd. Bilhassa toprağa gömülmesi hükme bağlanan bir kız çocuğunun böyle canavarlar gibi öldürülmesine hiç razı olamazdı. Bu acı hükmü uygulayacağını duyduğu bir babaya şu sözleri söylemişti. Bırak bu çocuğu bana. Yanımda büyütüp besleyeyim. Zeyd böylece o yavruyu kurtarmış almıştı. Yıllarca sonra büyütüp yetişkin bir genç kız olduğunda babasına şu teklifi yaptı. Arzu edersen kızını alırsın. Arzu edersen yine benim yanımda kalır. Zeyd bu yoldan birkaç masum kızcağızın hayatını kurtarmıştı.
Hattab, küçük kardeşi ve aynı zamanda yeğeni olan Zeyd'in bu türlü dönüşünden hiç hoşlanmamıştı. Onun kolundan tuttuğu gibi putların önüne götürdü. "Hadi bakalım Zeyd, bunlara secde et," dedi. Zeyd bu teklifi olumlu karşılayamazdı. Sırf bunlara secde etmemek için bunca zaman gezmiş, dolaşmış, yüreğinde sızlayan yaraya bir merhem bulabilmek için nice çöller aşmıştı. Yıldızların donattığı gökyüzünün altında tek başına nice geceleri uykusuz geçirerek sabaha ulaşmış. Nice günler seferin zahmetine seve seve katlanırken, Allah'ım seni arıyorum, Allah'ım Peygamber İbrahim aleyhisselamın Efendimizle gönderdiğin dini arıyorum diye yürürken ılık gözyaşları akıtmış. Bağrında yanan ateşi hafifletmeye çalışmıştı. Hattab değil, bütün cihan bir araya gelse bu çaresiz mahlukların karşısında ona boyun kırdıramazdı. Ben bunlara secde etmemek için bunca zamandır gezdim durdum dedi. Pekala, anladın ki bunlar gerçekten ilahtır değil mi? Hayır, bunlar asla gerçek ilah değildir. Bunlara ibadet etmek insana hiçbir şey kazandırmaz. Bunlardan uzak durmak hiçbir zarara sebep olmaz. Hattab işin uzamasına pek taraftar değildi. Tabiatı buna müsaade etmiyordu. Meseleyi kısa yoldan halletmeye karar verdi. Zeyd'e güzel bir dayak attıktan sonra artık bu düşüncesizliğe son vermesi tembihinde bulunarak bıraktı. Mekke'nin Cidde taraflarında Beldah denilen yerde Abdülmuttalib'in torunu Muhammed bin Abdullah, Zeyd bin Amr'la beraberdi. Zeyd, putları sevmemesi, hatta nefret etmesi sebebiyle Muhammed bin Abdullah'ı pek seviyor, pek takdir ediyordu. Uzun zamandır aradığı yüce insanın hemen yanında onunla konuşmakta olduğunu hiç mi hiç bilmiyordu. Sade o değil, bu hakikatten onun kadar habersiz olan bir başkası da Muhammed bin Abdullah'ın bizzat kendisiydi. Önlerine sofra getirdiler. Et yemeği vardı. Putlara kurban olsun diye kesilmiş çeşitten değildi. Bununla beraber Zeyd yemedi ve şunları söyledi. Ben sizin ne putlarınıza kestiğiniz kurbanlardan yerim, ne de Allah'tan başkasının ismini zikrederek kestiklerinizi. Koyunu yaratan Allah'tır. Onu yaşatmak için gökten su indiren, yerden ot bitiren Allah'tır. Bunu bilip dururken tutuyor ve onu Allah'tan başkasının ismini zikrederek kesiyorsunuz.
Bir gün dürüstlüğüyle şöhret bulmuş bir tacir olan Ebu Bekir'in kızı Esma, Kabe'nin yanından geçiyordu. Orada putlara ibadetlere meşgul olanlara şöyle sesleniyordu. Ey Kureyşliler! Vallahi içinizde benden başka Peygamber İbrahim aleyhisselamın dini üzere bulunan kimse yoktur. Zinadan uzak durun. Çünkü onun sonu fakirliktir. Allah'ın adına kesilmeyen hayvanın etini de yemeyin. Daha sonra şu mealdeki beyitleri okudu. Ben yüzümü ağır ağır dağları, kayaları taşıyan şu arzın yöneldiği varlığa çevirdim. Ben gönlümü tatlı su yüküyle dönüp dolaşan bulutlar kimin emrindeyse ona teslim ettim. Rüzgarlar kimin emriyle bir sağa, bir sola esip duruyorsa ben de ona yöneldim. Ona kul oldum. Esma daha fazla duramadı. Çünkü oradakiler Zeyd'e karşı pek de hoş olmayan bir tavır takınmışlardı. Bir kavganın çıkması muhtemeldi. Aydınlığa Doğru isimli programımızın yirmi dördüncü bölümünü dinlediniz.